Arkasını kaldırma işlemini yapacağız. Önce arabayı kirkoya kaldırdım. Sonra şuraya bakın, şurada şu, şu, şu tam gözükmediği için konuşamıyorum da. Şu diş, bu metrik sekiz, şey, metrik on diş. Bunun içinde freze var. Biraz sonra göstereceğim. Frezeli mil var. Bunu çektiğimiz zaman e, bunu çekmeden, bunu çekmeden e, bu arkayı kaldırma ya da indirme işlemini yapamayız. E, bura genelde su aldığı için paslanmış oluyor. Paslandığı için hemen gelmez. Biz bunu bir gün önceden e, şöyle kapağı var oranın. Şu buraya geçen e, her ne kadar toz, yağmur almasın diye olsa da alıyor. Bunun içine yağ doldurup buraya kapattık. Buraya kapattık. Orası iyice yumuşacık oldu. Şimdi bakın şöyle az bir güçle çekince geliyor. Gördünüz mü? Güneş de vuruyor, tam gözükmüyor. Bak şöyle çekeyim. Bakın şu frezenin yeri. Şu şekilde oraya metrik sekiz civata koydum. Şu metrik sekiz civata arkasına bir mil kaynattık. Şöyle bir ağırlık koyup milin e, ağırlığın çarpması için de sonra somun koydum. Şu şekilde vurunca burayı çekip çıkartabiliriz. Bu tamamen de çıkabilir de tamamen çıkarmaya gerek yok. Şimdi bu indirme, e, kaldırma işlemini yapacağım. Şimdi bakın teker şu an boşta. Torksiyon yayı germediği için bakın şu şekilde elimle indirip kaldırabiliyorum tekeri. Fakat biz daha da indirmemiz lazım. Daha fazla inmiyor. Teker havada olduğu halde daha fazla inmiyor. Daha fazla inme işinin sebebi amortisörün boyu sonuna kadar uzadı. Daha fazla inemiyor. Bakın şu şekilde şöyle kaldırıyorum. Buraya gelip dayanıyor. Şimdi bunu sökeceğim. Tekeri bir e, manivela levye yardımıyla daha da aşağı kastırıp torksiyon yayı gerilecek ki arabayı yukarıda kaldırsın. Yukarıda tutsun. Torksiyon yayını gerdikten sonra arabayı kirkoyla yavaş yavaş indireceğim. E, amortisörle aynı seviyeye geldiğinde takacağım. Bu işlemi Broadway'lerde neden yaparız? Broadway'lerin arkası zayıf olduğu için az bir yük attığımızda e, aracın lastikleri karosere, arabaya sürtmeye başlıyor. Bu olay olmasın diye genelde Broadway'leri kaldırma işlemi yapılır. Şimdi bu civatayı sökeceğim. Teker daha da aşağı inecek. Burayı on sekiz lokma tutuyor.
E, burası genelde suya çok maruz kaldığı için bura, bu civata, bu tarz yerler paslanır, küflenir, oksitlenir ve civata sökülmeyebilir. Bunları şöyle bir pas sökücü yardımıyla e, yumuşatmanız lazım. Acele etmeyin. Acele eder, e, hemen sökmek isterseniz civatayı içinde, buranın iç kısmında koparabilirseniz iş çok çok uzar. Böyle arada bir sıkıyoruz. Bu şekilde sıkıp şu içine gitmesini sağlıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde sıktıktan sonra civatayı tekrar sıkacağım ki o pas sökücü içeri doğru gidebilsin. Bakın amortisörün kafasını çıkardıktan sonra şöyle tekerimiz daha da aşağı indi o seviyede. Şimdi arabayı biraz daha kaldırıp tekeri biraz daha aşağı indirip ondan sonra torsiyon milini torsiyon milini yerine takıp arabayı biraz daha yukarı kaldırdıktan sonra şu şekilde trikomla biraz daha kaldırıyorum. Teker yine yerden kesildi. Ee, biraz daha tekeri manivela yardımıyla burada bastırdıktan sonra aşağı doğru yüksekliğini ayarladıktan sonra karşı tarafla yerden değil janttan ölçmemiz lazım. Çünkü lastiğin havası az olur, çok olur. Onu kestiremeyiz. Jantın şuradan e, çamurluğun bu arasını metreyle ölçüp örneğin kırk geliyorsa iki tarafta kırk geldiği zaman araba dengeli durur. Bir tarafı yukarıda, bir tarafı aşağıda olmaz. O şekilde ayarlayacağım. Aracı kaldırma işlemi bitmiş olacak. Bakın şu şekilde teker iyice boşa çıktı. Amortisörün kafası bağlı olmadığı için. Buradaki milimiz de şu mil de boşta olduğu için torsiyon mili şu an teker oynuyor. Bakın bu içindeki yay var ya, bunu böyle zıplatan, tekeri zıplatan. E, bu yayı geriyoruz ki biz arabayı yukarıda tutsun. Şimdi bu vaziyetteyken şu şekilde elimle bastırıp bir takacağım. Bakalım karşıyla ölçüsü nasıl oluyor. Bir de şu mili takarken bakın şimdi şu şekilde yerine itekliyorum. Tamam. Yerine itekledim ya. Şuradan çekiçle vuruyorum. Şu şekilde vuracağım şimdi. Vurduğumda Bakın içeri gitmiyor. Bu içindeki frezeler birbirini karşılamadı. Şimdi ne yaptım bunun için? Tekrar çektim. Karşılayıncaya kadar şu şekilde şöyle çevirip bir diş bir diş atlata atlata itekliyorum. Tam karşıladığı zaman içine girer. Bakın şu an yine karşılamadı. Tekrar çektim. Bir diş daha çeviriyorum. Bakın şöyle bir diş daha çeviriyorum. Tekrar yerine takıyorum. Yine çekip vuruyorum. Yine gitme. Tekrar çekiyorum. Bir diş daha çevirip yine takıyorum. Yine gitmedi. Bakın şimdi karşıladı. Vurdukça içeri doğru gidiyor. Gitti, gitti. Dayandığını hissettiğinizdeki sesi zaten gitmediğini hissedersiniz. O zaman dibine oturmuş demektir. Şimdi tekrar amortisörün kafasını takıp aracı kirkodan indirip yüksekliğine bakacağız. Şimdi burası karşılamadığı için amortisör ne yapacağız? Kirkoyu indireceğiz. Şu iki delik birbirini karşılayacak. Arabayı indirdik. Delikler karşılıklı geldi. Şimdi civatayı atıyorum. Ama tabi atmadan önce şu pas sökücümüzden tekrar sıkmam lazım. Ki sıkarken rahat sıkayım. Şu şekilde deliğin içine civatanın üzerine sıktık. Şimdi çok rahat bir şekilde sıkarım. Keşke her zaman bu işler yapılırken böyle e, pas sökücüyle yağıyla yapılsa. Bir sonraki işlem yapan arkadaş her zaman rahat yapar. Ama genelde tamircilerde havalı tabanca olduğu için onlar için zor olmuyor. Yani ya kırıyor, koparıyor ya da çıkarıyor. Koparırsa tornacıyı çağırıyor. Tornacıya para veriyor. Size tornacıya şu kadar para verildi diye yansıtıyor. Yani adamlar kırılmış kopmuş çok önemli değil onlar için. Şimdi civatayı tamamen sıkmıyorum. Çünkü e, yüksekliğine yüksekliğine bakacağım olup olmadığını. Olmadıysa ta baştan geri sökmeyelim diye. Hatta şu yaptığım çektirmeyi de sökmüyorum ki e, olup olmadığına bakacağız. Yüksekliğini tuttu mu tutmadı mı, karşıyla aynı oldu mu?
Şimdi bu çamurluk, çamurluğun hizası önceden tekerin burasına geliyordu normaldeyken. Şimdi araba yere tam olarak basıyor. Ama mühim olan bakalım karşıyla aynı oldu mu? Bakın metreyi buraya dayadım. Şuradan bakıyorum. kırk altı buçuk diyelim. kırk altı buçuk. Karşıya bakıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Şu şekilde. Burası da kırk beş buçuk geliyor. Yani arada bir santim var. O taraf biraz fazla kalkmış. Ama şimdi orayı gerdirdik. Ee, amortisör aşağı yukarı yaptığı için hani bunu kaçırmayın bu kısmı. Arabayı şöyle bir bastırıyoruz. Amortisör yerine bir otursun. E, amortisördeki o son hava boşluğu bir çıksın içinde. Şimdi tekrar ölçüyoruz. Karşı kaçtı? kırk beş buçuktu. Bura kırk altı buçuktu. Şimdi ölçüyoruz. Ne geldi? kırk beş buçuk. Burada kırk beş buçuk, karşıda kırk beş buçuk oldu. Yani yoksa o amortisördeki boşluğu almayıp tekrar burayı indirmeye kalkarsanız yora araba gidip bir aşağı yukarı yaptıktan sonra yine eski ölçüsüne gelir. Ee, bu, bu sefer bura düşük olurdu yani. Onun için arabayla bir iki sallayınca elimizde manuel olarak boşluğunu almış olduk. Şimdi iki tarafta kırk beş buçuk oldu. Bu ölçü ideal. Şu ölçü. Yani normalde orijinali böyle değil ama e, yük attığınız zaman orijinalinde kart kart diye Broadway olanlar bilir. Renault dokuz grubu Spring Flash e, teker arkaya sürter. Onun için bu kadarcık havada olması iyidir. İyi günler. Şimdi son olarak ne yapmıştık? Amortisörümüzü ne olur ne olmaz ölçüyü tutturamazsak diye sıkmamıştık. Amortisörümüzü sıktıktan sonra işlem tamam. Şimdi pas sökücüyü sıktığım için çok rahat bir şekilde sıkılıyor. Son olarak yine her zamanki gibi şöyle parçamızı yağlı bırakalım ki içini dışını şu kapağı kapatırken burası bir daha böyle paslanmasın. Bu işlem de burada bitsin.